Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyorum. <laughs>
35. sanat yılınız hayırlı olsun diyelim.
Evet, 30 sanat yılı diye demiyorum. Aslında 35'ten fazla. Bu sahnelerde 35 yıl tam tamına.
Ha, sahnelerde mi? Biraz daha.
Sahnelerde 35 yıl oldu bu.
Maşallah, dile kolay.
Yani böyle bir adlandırma yaparak buradaki konsere, hani ilk önce nasıl olacak, niye olacak falan değil ki böyle bir konser yapalım diye. Ben İstanbul'da ilk defa İstanbul'daki, yani beni seyredemeyen seyircinin karşısına çıkacağım. İlk defa ben hani para verip gece kulübüne, gazinoya gelemeyen insanların karşısına çıkacağım. Onun heyecanı çok var. Çünkü çok mutlu edici. Yıllardan beri de bunu istiyordum zaten. Yani ben Harbiye'ye çıkacağım da sanatçı arkadaşlarım başım göğe <laughs> ermeyecek, bunu söyleyeyim size.
Yıllardır çıkmamak sizin kararınız mıydı?
Yok. Çok iyi teklif gelmemişti. <laughs>
İstediğiniz teklif yeni geldi herhalde.
Teklif yeni geldi, evet. Teklif gelmemişti bana.
O zaman 35. yılınızı
Aslında geçen senelerde pandemi falan geldi de fakat bu pandemi girdi devreye, bir takım şeyler oldu. Daha önceleri program verdim. Bir iki sene öncesi, pandemi öncesi de ben zaten halk konserlerine başladım. Çünkü diğer yerlerde 10 bin lira, 15 bin lira konserler veriyordum bu özel bir firmanın katkılarıyla. Yapmaya başladım ama burası başka bir şey tabii.
Peki seyirci neler bekliyor? Nasıl hazırlandınız?
Şimdi ben aslında çok güzel bir şov hazırladım. Fakat içinde bulunduğumuz bu durum gerçekten çok üzücü. Hatta ben hani söylemedim. Bir iki gün o kadar kötü oldum ki ve yani üzüldüm. Diyebilirim ki sabaha kadar ağladım yani. O kadar hala şu anda çok etkileniyorum yani. Çok da güzel şov hazırladık fakat bu durumda bu şovu yapamazdım. Yani başka bir şey yapalım dedik.
Çok zor günlerden geçiyoruz ülkece.
Zor günlerden, yani sadece burada insanlar, evet ihtiyacımız da var. Böyle eğlenmeye, şarkı söylemeye de ihtiyacımız da var. Ama öyle fazla böyle allanıp dallandırmaya gerek duymadık. Son anda bu şovları iptal ettim. Fakat şovda yaparken bir sürü ekip de vardı tabii ki. Bir ekipmanlar vardı. Kimseyi mağdur etmek istemedim ve etmedik. Herkes kendisi nasiplendi ama ben şovların bir kısmını iptal etmek zorunda kaldım.
hatta 35. yılınızı bugün kutlayamayacaksınız galiba bu yüzden.
Kutlaması olsun, seyircilerim alkışları bana yeter. Onlarla eğlen ve ama onları çok eğlendireceğim kesin. Ama böyle çıkıp da böyle büyük şovlar movlar yapamayacağım. Yani insanın içinden gelmez herhalde.
Bildiğimiz kadarıyla konser gelirinin bir kısmını da bağışlayacaksınız.
Evet. Evet. Bir konser gelirinin bir kısmını Tema Vakfı'na bağışlayacağım. Bir kısmını da orada canlılar var, hayvanlar var. Hayvanlar için de vereceğim onu. Yani hepsini vereceğim aslında. Böyle bir dağılsın istiyorum ama bir yere değil. Doğaya vermek istiyorum. Tamamıyla doğaya vermek istiyorum ben. Yani bana değil, hayır olsun. Yani vatanıma, milletime hayır olsun. Gerçekten bunu canı gönülden istiyorum.
İlk şarkınız da çok anlamlı bir şarkıyla başlayacaksınız diye biliyorum.
Evet, tabii ki. Bir başkadır bizim Türkiye'miz.
Evet.
Değil mi?
Başka, biz Türkiye'mize sahip çıkmamız lazım. Milletçe sahip çıkmamız gerekiyor. Bunu yapmak için hatırlatmak amacıyla herkes çok seviyor. Herkesin çok etkilendiği bir şarkıdır o. Onunla çıkmayı düşünüyoruz. Ufak böyle ufak orada böyle bir takım koreografiler de yapabiliriz ama. Yapabilirim.
Elbiseler de bugün özel, özel tasarım diyebilirim.
Evet, özel tasarım. Şu anda ilk bölüm şeyinde ama ben size asıl elbiselerini göstermek istemedim. Sahnede görmenizi istiyorum sürpriz olarak. Çünkü gerçekten benim yıllar yılı dostum, bu 35 sene içerisinde, 40 sene içerisindeki arkadaşım Tanju yaptı onu yine. Bir şey söyleyeyim mi? Ben dün sadece provaya gittim. O yapmıştı, hazırlamıştı zaten. Ben ona sormam ne yapıyorsun diye. O yapar, giydirir. Ve size sürpriz olsun diye de şu anda sahneye çıkacağım gibi, ilk çıkacağım gibi çıktım ama sahnede kostümlerimi göreceksiniz. <laughs> Allah aşkına.
Kediyi sormak istiyorum. Sizin için bir anlamı var mı?
Efendim?
Kediyi sormak istiyorum bir anda.
Benim hep kedi takarım biliyorsunuz. Kedi, hep bütün kolyelerim kedidir, panterdir. <laughs> Panter.
Peki 35 yıl, 40 yıl dediniz.
Evet.
En büyük pişmanlığınız nedir?
Sahnede mi? Yok, sanat hayatında mı?
Hayatınızda, sanat hayatınızda.
Vallahi bir bakarsan yarısı pişmanlık. <laughs>
Dostluk olarak mı?
Yani çok başka şeylerle ilgilenmek isterdim. Başka şeyler yaşamak isterdim. Başka şeyleri görmek isterdim. Daha iyi bir şartlar altında yaşamak isterdim. Arkadaşlar şunu ciddi bir şekilde söylemek istiyorum. Yani eğer ben bu zamana kadar gelmişsem gerçekten beni gerçek seven birkaç kişi ve ben yaptım. Yani ben yaptım. Buraya gelmem de, bu konserde olmam da benim için benim emeklerim var. Kemikleşmiş bir seyircim oldu.
Kolay değil tabii ki.
Yani sosyal medya fenomeni değilim ben. Çünkü halkın fenomeniyim ben. İçeride göreceksiniz insanları. Onların sayesinde böyle oldum. Keşke daha güzel şeyler yapabilseydim. Ne bileyim yani bu işi geliştirseydim. Gittim yurt dışlarına konserler verdim. Dünyanın öbür ucuna gittim konserler verdim. Ama var da aklına geldi insanın pişmanlıkları oluyor.
Sanat hayatınızda basamakları çıkarken hiçbirini ezdiniz mi veya yanlışlıkla kalbini kırdınız mı?
Oluyor. Asla. Asla. Kimseye öyle bir şey bilakis çok yardımcı olmaya çalıştım.
Pişman olduğunuz biri oldu mu?
Burada şu anda birçok starın başlangıcı benim. Ben mutlaka onlara ben çıkarttım, ben getirdim. Gerek vokal olarak çalıştılar, gerekse basınla beraber destek verdim, sahnelerimi çıkardım. Ama asla kimseyi, çünkü yapamam ben, öyle bir yapım yok benim. Yani günah. Yapamam. Herkes rızkını yer. Ama bizim rızkımızı yerler, o ayrı.
Çok teşekkür ederiz. İyi sahneler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.